Bugün ne konuşacağız biliyor musun? Batını ibadetler nedir? Kötü huylar nedir? Gazali'nin çok önem verdiği bir konu. Bu normal. Biz kötü insanlar değiliz. Namazda zorlandığımız için tevekkül etmekte zorlanıyoruz. Tevekkül etmekte zorlandığımız için namazda zorlanıyoruz. Bence Gazali çok iyi biri.
Hayatım.
<laughs> Bence Gazali çok smart biri.
İyi ki varsın Gazali.
Evet. Şimdi böyle deyince çocuklara evlenmemeye teşvik falan değil yani. Ya öyle bir şey demiyoruz. Evlenin. Bir an evvel inşallah sizi evlendirelim daha doğrusu. Sizi evlenin demek yasak.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Bugün ne konuşuyoruz?
Bugün ne konuşacağız biliyor musun? Batını ibadetler nedir? Kötü huylar nedir? Gazali'nin çok önem verdiği bir konu.
Geçen bölümde ilim konuşmuştuk. Bu bölümde ibadet mi konuşuyoruz?
Evet. Ya şöyle düşün. İlim ibadet dedi ya hani.
Hı hı.
İlim ibadet birbirini tamamlıyor. Orada çok acayip bir noktaya değinecek. Batını ibadet. İşte zahir batını düşün. Zahir batın.
Evet.
İşte dıştan görünen, e, görünmeyen diye. Orada çok acayip bir yere çekecek konuyu. Bakalım neler olacak.
Çekelim hocam. Buyurun.
<laughs> Namaz, oruç gibi zahiri yani görünen ibadetlerin kabulüne vesile batını ibadetler vardır. Bunları bilmelisin. Bunlar kalbe mahsustur. Tevekkül, kulun üzerine düşeni yaptıktan sonra Allah'a dayanıp güvenmesidir. Kadere rıza, kulun Allah'ın takdir ettiğine razı gelmesidir. Sabır, kulun imtihan anında metanet göstermesidir. Tevbe, kulun işlediği günahı bir daha yapmama niyetiyle son vermesidir. İhlas, kulun yaptığı her ibadeti yalnızca Allah için yapmasıdır. Bu ibadetlerin tam tersi olan öfke, uzun emel, riya, kibir gibi kötü huyları da bilmen gerekir ki bunları yapmaktan sakınabilesin. Kalp, batını ibadetleri yapmalı, kötü huylardan uzak durmalıdır. Çünkü bu farzdır. Rabbimiz ayetinde kesin kes şunu emretmiştir. Hakikaten iman ediyorsanız tevekkül ediniz. bir. iki. Allah'ı tanıyor, ibadet ediyorsanız şükrediniz. üç. Resulüm sabret, sabır göstermen de Allah'ın sayesindedir. dört. O halde her an ve her yerde Rabbinin ismini an, zikir ve ihlasla ibadet et. Bu ayetlerden anlaşıldığı üzere Yüce Allah namaz gibi, oruç gibi, zahiri ibadetleri emrettiği gibi tevekkül, şükür, sabır, ihlas gibi, yani daha fazlası da var. Kalbi ibadetleri de emretmiştir. Ama biz ibadet deyince aklımıza önce ne geliyor?
Namaz.
Evet, namaz, oruç, zekat, hac.
Oruç.
Yani tespit edilebilir, ikinci şahıslar tarafından görülebilir şeyler aklımıza geliyor. Biz kötü olduğumuz için böyle? Hayır, biz insan olduğumuz için böyle. Yani insanın iki gözü de dışarı bakıyor ve zihin onları daha kolay görüyor. E şunu, şunu, şunu aklımıza almıyor. Diyoruz ki hacı amca sakalın var, nasıl faiz yersin? Şimdi faiz yediğini hacı amcanın kaç kişi biliyor? Namaza gittiğini kaç kişi biliyor?
Dolayısıyla hacı amcaya faiz yemek daha kolay geliyor. Yani faiz yiyen hacı amcaya faiz yemek daha kolay geliyor. Çünkü namaza gitmese onlarca göz onu diyecek ki neredesin? Yani bir vakit gitmese olabilir, iki vakit gitmese olabilir ama üç cuma, beş cumaya gelmesi bir hacı amca ne olur? Yani bir problem vardır yani ne oluyor? Hastadır. Öbür camiye alışmıştır. İmamla kavga etmiştir. Bir şey olmuştur yani. Burada bir problem var. Burada insanın kolaycılığının bir göstergesi var. İnsan kolaycıdır. İnsan kolayı tercih etmek ister yani. O yüzden herkesi bırakalım, kendimize bakalım. Her zaman yapmamız gereken gibi batıni ibadetler vardır. Batıni ibadet diye bir şey vardır. Ve aslında zahiri ibadetleri yapmamızı sağlayan şey de batıni ibadetlerdir. Yani tevekkül etmediğin sürece namazdan da uzaklaşıyoruz. Mesela şeyler duyuyorum, çok e, garip geliyor bana. İşte şöyle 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 oldu, ondan sonra namazı bıraktı. Ya sen o insanın iç dünyasında neler yaşadığını bilmiyorsun ki. Yani işte mesela sevgilisine bağlıyor. Yani o sevgili yaptı falan. Ya sevgili yapana kadar bir şeyler gitti onun elinden. Ondan sonra sevgiliyi yaptı falan. Şimdi böyle deyince çocukları evlenmemeye teşvik falan değil yani. Ya öyle bir şey demiyoruz. Evlenin. Bir an evvel inşallah sizi evlendirelim daha doğrusu. Sizi evlenin demek yasak. Ayet var onunla ilgili. O yüzden hani geçeriz altta. Şimdi sevgili arkadaşlar, güzel kardeşler. Ee, o batınilik insanın zorlandığı, çok zorlandığı bir şey. Batına dönme. Yani içeri doğru dönme ve onlarla uğraşma. Yani inanın, ya karşılaştırmayalım ama şöyle diyelim. Namazda zorlandığımız için tevekkül etmekte zorlanıyoruz. Tevekkül etmekte zorlandığımız için namazda zorlanıyoruz. Sabretmekte zorlandığımız için oruçta zorlanıyoruz. Oruçta zorlandığımız için sabretmekte zorlanıyoruz. Yani bunların hepsini birbirine çeşitli korelasyonlarla bağlayabilirsiniz yani. İç ve dış ibadetlerimiz diye bunları ayırabiliriz. Bu Gazali'nin çok fazla üzerinde durduğu bir konu. Bu ayetlerden de anlaşıldığı üzere Allah şöyle zahiri ve böyle batini ibadetler emretmiştir. Böyle olduğu halde insan nasıl zahiri ibadetlerin üzerine titriyor da batının üzerine hiç düşünmüyor. Her ikisinde aynı kitapta aynı Allah emrediyor. Elhamdülillah. Allah anlamayı nasip etsin.
Bence buraya değindiğimiz çok iyi oldu. Çünkü ben de hiç mesela tevekkül etmeyi o kadar ibadet etmek gibi diye düşünmüyoruz aslında.
Farz. Farz.
Bence Gazali sağ olsun.
Gazel çok.
Evet, çok önemli bir nokta aslında.
Gazel. Bence Gazel çok iyi biri. <laughs> Bence Gazali çok smart biri.
İyi ki varsın Gazali.
Evet. İyi ki varsın Gazali. Doğruyu yanlış, yanlışıysa doğru gösteren geçici zevklerinin esiri olan kişilerin yanlış fetvalarıyla oyalanırsan gerçeklere begane kalırsın. Kim Allah'ın kitabında kendilerinden nur, hikmet, doğru yol gösterici diye bahsettiği esasları terk ederse, haram kazancı sebep şeylere yönelirse cehennem ehlinden yazılır. Ey doğru yolu arayan, bu ibadetleri terk edip yalnızca nafile namazla, nafile oruçla meşgul olup sonunda elinin boş kalmasından korkmuyor musun? Yahut günah işleme konusunda ısrarcı olduğun halde ufak tefek bazı mübah şeyleri terk etmekle Allah'a yaklaşacağını mı sanırsın?
Hazır mısınız? Geliyor. Linç yükleniyor. Hazır mısınız? Yani burada şey yapmak istemiyorum yani. Direkt bir haramı işaret etmek istemiyorum ki diğer haramları yapanlar üzerlerine alınmaktan vazgeçmesinler. Alınsınlar. Ya X haramı yapıyorsun, şeker yemiyorum diyorsun. Ye lan şu şekeri ama git şu haramı da yapma yani, anlatabiliyor muyum? Yani nefsini burada haram olmayan bir şeyle ilgili çok sıkıştırıyorsun. Burada bir harama gayet rahat girebiliyorsun. Şu haramı yapma. Tamam. Ondan sonra şu mübahları da tabii ki de yani beş tabak yemek yeme yani. Tabii ki de İslam tabii ki de sana yani sonsuz mübah vermiyor. Tamam eyvallah ama hacı önce haram ya. Önce haram yani. Yaptıkların boşuna. Hiç. Politically incorrect <laughs> Gazalimiz. Umrunda bile değil yani. Hiç ölmeyecek gibi şöyle yapacağım, böyle yapacağım diye uzun emeller peşinde koşuyorsun ya. İşte bu yaptığın yani mübahlardan vazgeçip haramlarla birlikte olman tuğlu emelden de daha kötü. Tuğlu emelden de daha kötü bu yaptığın. Halbuki uzun emel günahtır. Sen bilmediğin için onu hayır zannediyorsun. Ama bu yaptığın ondan da kötü. Zahiri amellerle batını ameller arasında sağlam bir bağ bulunur. İhlas, riya, kibir, uzun emeller peşinde koşmak gibi batını ameller zahiri amelleri ya bozar ya da ıslah eder. Kişi batını ibadetlerin zahiri ibadetlere ne gibi tesiri olduğunu, onlardan nasıl korunacağını bilmezse ibadetlerinin çoğu fesada uğrar. Hem zahiri hem batını ibadetleri boşa gider, elinde kederden başka hiçbir şey kalmaz. Al işte biz diyoruz ya, üniversiteye gelen çocuk neden e, epriyor? Yani niye çocuk entropiye uğruyor? İlla gavurca bir şey söyleyeceğim ya, ana dilimizde konuşacağız. Estağfurullah.
YouTube'un bunlara ihtiyacı var.
YouTube yani entropi demezsek biliyorsun. Evet, bu videoda da entropi diyerek YouTube'un kurallarını yerine getirmiş bulunmaktayız. Yeterince entelektüel göründüğümüze göre hem de tek L ile entelektüel göründüğümüze göre hayatımıza kaldığımız yerden devam edebiliriz. Sevgili arkadaşlar, güzel kardeşler, mesele şu burada. O çocuk niye böyle oluyor diye soruyoruz ya. Demek ki biz çocuklarımızı zahir ibadetlerine daha çok önem veriyoruz. Çocuğu haramlı bir ortama, yani haramın şöyle diyelim, her yer haram yani. Sen kasabalarda haram yok mu yani? Çocuğu kendi iradesiyle hareket edebileceği bir ortamın içine koyunca ne oluyor? Çocuk diyor ki tamam, namazımı kılmaya devam ederim ama şunu da yapabilirim. X haram. Ya da yani namazımı yapmam ama şu farz bana daha kolay geliyor. Namazdan vazgeçebilirim ama şu farzı yapmaya devam edebilirim gibi davranıyor. Ama oradan başka bir şeye kaçıyor. Yani bu sadece o ya ben üniversitedekileri gerçekten çocuk olarak görüyorum. Arkaya dönüp bakıp yani ne oluyor biliyor musun? Bak şimdi yirmi beşte ve kırkta bana iki tane gelen şey var. Şöyle bak. Bak yemin ediyorum size şöyle. Şeyi biliyor musunuz? Ben izlemedim filmi de Avatar diye bir film var ya.
Hı hı.
Orada böyle dipten uyanan insanlar var. Yerin altından çıkan. Öyle bir sahnesi var. Ya bilenler bilir.
Orada böyle insanlara böyle bir dipten çıkıp böyle bir vıy falan olması, yani böyle neredeyiz ne oluyorsa, o da biliyorsunuz şeydir. Hadistir kaynağı onun da yani. O Avatar'daki o sahnenin biliyor muydunuz bunu? Şey var. İnsanın e, tamamı yok olacak. Bir nüve kalacak sadece. Kuyruk sokumunda bir nüve. E, onu bilmiyorum, hiç çalışan bir tıpçı var mı? Arkadaşlara da sormamışım, şu an fark ettim. Orada bir parça kalacak diyor. Aczüz zenp. Hangi zeyli olduğunu bilmiyorum. <laughs> Peltek mi keskin mi? Aczüz zenp diye bir parça var. O kalacak diyor. Ondan tekrar yaratılacak insan. Yani genetik bir materyal midir? Buradan e, Şebnem Zeyveli Paluloğlu'na <laughs> selam olsun. Hemen bunu araştır. <laughs> Ve bize lütfen dön. Bu, bu, bu meselenin olduğu bir hadise vardı böyle. Yani gerçekten yirmi beşte ve kırkta böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum başkalarına oluyor mu da bana oldu. Yani şöyle oldu. Her şey annemin ve babamın kontrolünde değil. Gerçekten benim iyiliğimi istiyorlar. Ellerinden geleni yaptılar. Yani yirmi beşte böyle bir hissiyat geldi. Bir, ama tabii ki de çektirmeye devam ettim deli gibi. Sürekli söylendim bana benimle alakalı tercihleriyle alakalı. Beni Asfa'ya gönderecektiniz, ben ilahiyata gitmeyecektim, ben iletişim okuyacaktım. Yani bütün tercihlerini sorguladım. Ama kırka doğru yani böyle olması gerekiyormuş ve böyle olmuş. Bir tavsiye, annenizin ve babanızın çocukluk fotoğraflarını buzdolabının üstüne asın. Çok işe yarıyor. <laughs> Ya hiçbir şeyin müsebbibi onlar değil yani.
Ya.
Onlar da biraz çocuktular, masumdular. E, bu gerçekten te- terapi kadar etkili yani. Ya da terapiyle etkili diyelim ki linç gelmesin. Evet. Sevgili arkadaşlar devam ediyoruz. Ya bu şeyle bu konuyu öylece kapatmış olalım. Yani neydi, ne var burada, meselemiz neydi burada? Yani çocuk, işte başörtülü çocuk şunu nasıl yapar? Ee, Müslüman bir e, evde büyüyen bir delikanlı, tabii işaret olmadığı için Müslüman delikanlının üzerinde mecbur böyle söylemek zorunda kalıyoruz. E işte sakallı bir delikanlı diyelim ki işte nasıl yapar? Sakal da ayırt edilmiyor arkadaş. Evet. Sünnet sakal da e, diğer insanlar da sünnet sakal bırakıyorlar. O yüzden o da ayırt edici bir şey değil. Geniş pantolon giyen <laughs> bir Müslüman delikanlı bunu nasıl yapar? Yapıyor. Çünkü zahiri ibadetlerle alakalı demek ki bizim problemlerimiz var. Türkiye'de böyle bir problem var demedim ben şu anda. Bak sakın yanlış anlamayın. Türkiye Müslümanlarını insan böyle bir şey kardeşim. İnsan önce zahiri, zevahiri kurtarmak diye bir tabir yok mu?
Evet.
Eskiden. Yani zevahiri toplayalım diye bir tabir yok mu? Var. <laughs> Yani bilmiyordunuz, şu an öğrendiniz. Var yani. Zevahiri toplarsın önce. Ya önce bir yani şey gibi düşün ya. Alışveriş alışkanlıklarından bahsediliyor ya şu anda Z kuşağının. Yani kıyamet alışverişi diyorlar yani. iPhone on yedi alıyor herif. Niye? Parası yok. Niye alıyor onu? Diyor ki hayattayım, ölmedim. iPhone on yedi tanış. iPhone on yedi var mı ya?
Yeni çıktı.
Var mı? Tamam bak biliyoruz yani. Biz de deriniz. Ya bunu buraya koyuyor, tamam mı? Ya arabası yok ama iPhone on yedisi var, anlatabiliyor muyum? Yani bunu, bunu, bunu fark ettiriyor. İnsan böyle bir canlı. Ha, biz bunun üzerine çalışıyoruz işte. Yani e, e, alimlerimiz bunun üzerine çalışıyor işte yani. Böyle bir şey yapmıyorum. Yani hemen böyle tutup da toplumu içinde yaşadığı çevrenin bütün kusurlarını sayıp döken bir insan olarak hareket etmek istemiyorum yani. Allah razı olsun bizi yetiştiren çevreden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilimle ve ibadetle ilgili alimin uykusu cahilin ibadetinden hayırlıdır.
Bilgisizce ibadet eden yaptıklarının çoğunu fesada uğratır buyurmaktadır. İlim öğrenmek hakkındaysa ilim nasibi olana ilham edilir. Kötü ruhlular ilimden mahrum bırakılır buyurmuştur. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam işte adam şu kadar kitap yazmış. Yani ilim dediğim şey o değil. Ne olması gerekiyordu? Geçen bölüme dönelim. İbadet ve ilmin birlikte ilerlemesi gerekiyordu ki biz ona alim diyelim. Yani nerede cuma kıldığını bilmemiz gerekiyor bu adamın biz. Bu kadının e, ne bileyim e, çevresine karşı tevazu sahibi olup olmadığını bilmemiz gerekiyor. O kişiye alim dememiz için. Bunun için insanlar arasında zahitler, alimler, basiret sahipleri, Allah'ın tevfikine mazhar olanlar ilme çok değer verir. Çünkü bilirler ki Allah'a karşı layıkıyla kulluk vazifesini yapabilmek ancak gerçek ilimle olur. Kullar içerisinde ancak alimler gerçek manada Allah'tan korkarlar. Rabbimiz böyle buyurmuştur. Bir başka husus da öğrenilmesi farz ilimlerdir. Ha, neyi öğreneceğiz? Ne farz? Hadi buna geçelim. Çünkü ilim tahsili her Müslümana farzdır buyuruluyor ya. Yani hangi ilim? Tırnak içinde. Öğrenilmesi farz ilimler üç kısımdır. Bir, tevhid ilmi. Çok basit. Allah birdir. Şu an öğrenmiş bulunmaktayız. Buna kalbi ikna etmek için işte o esmayı okuyacağız. İşte o sıfatları o yüzden okuyacağız. Ben size şöyle söyleyeyim. Esma kurtarabilir. Yani sıfatlarla kafayı bozmanıza gerek yok. Yani her sene dönüp dönüp tekrar esma okursanız gerçekten imanı toparlarsınız. İman elinizde sağlam bir şekilde durabilir arkadaşlar. Çok az insan sıfatlarla ilgilenir. Bak bir şey söyleyeceğim. İlgilenir değil. Herkes ilgilenebilir. Çok az insan sıfatları anlar. Çünkü çok birbirine içeriktir. Şimdi bize fakültede ezberlettirdiler. Maturidi, İmam Maturidi ve İmam Eşeri'nin, tabii çok küçüğüz yani. on yedi yaşındayım ben onları ezberlerken. Maturidi ve Eşeri itikadının farklılıklarını, böyle listeler var, tamam mı? Oturuyorsun, ezberliyorsun bunu. Böyle ezberliyorsun. Sizin işte senin klasikleri ezberlemen gibi sınav için. Ezber yani bunun, bunun şeyi yok. Sonra biz dedik ki hocam, <laughs> hocam dedik biz bunu anlamadık. Yani el menzile beynen menzileteyn. Ondan sonra söyle ne tartıştık orada başka? İşte ayrılmak, işte Vasıl bizden ayrıldı falan hikayesi. O işte bu meseleden dolayı. Sonra e, Allah'ın ilmiyle alakalı birkaç farklılık var falan. Hiç videoyu dinleyenlerin hiç araştırmaması gereken konuda hiç gerek yok arkadaşlar. İlahiyatçılar hariç onlar ezberledi zaten. Şimdi bizim orada şeyde de e, hocalarımız farkındalığın gelebilmesi için ilminizin artması gerekiyor. Ezberleyin, yolunuza devam edin. Yani o gelecek dediler. Ama o ya sufi meşrep bir yerden konuşmuyorum. Yani gerçekten şeyden konuşuyorum yani. Yani sufi gibi gözükmek için böyle söylemiyorum yani. Gerçekten ilmin artması gerekiyor ki şey gibi düşün ya. Fizikçi yok mu fizikçi? Fizikçi var değil mi? Fizikçi var.
Evet.
Lisede fizik öğretmenisin tamam mı? Lisedeki fizik öğretmeni kuantum bilmek zorunda mı yani? E değil. Bu kadar basit yani. Ama birisi de CERN'de o e, hadron çarpıştırıcısının bir bıdı bıdısını yapmak zorunda. Ben ne biliyorum? Kafamı oraya sokmamam gerektiğini biliyorum. <laughs> Çünkü işte bir şey olabileceğini falan söylüyorlar. İşte orada şöyle olursa ne olur? Böyle videolar izliyoruz falan. İşte malumat furuşluk.
Ee, ama o da işte o makinenin nasıl yapıldığını biliyor. Onun içine hangi atomun gönderildiğini ve o atomların nasıl hareket ettiğini biliyor. Bunun gibi bir şey yani. Çok basit açıkladığımı <laughs> düşünüyorum. Şimdi bu var. Bu tevhid ilmi. Esmasını da okuyoruz. Süper. Süperiz. Çok iyi durumdayız. Esma'yı biliyorsak. Esma ile meşgulsek, dönüp dönüp senede bir esma kitabı okuyorsak süperiz. Kalbi ilgilendiren batını ilimler, demin saydıklarımız, bunu bilmek zorundasın. Ve şeriat ilmi. Şeriat ilmi dediğimiz ne? Zevahir. Bu seni toparlar diyor. Bunu zaten az evvel de saymıştı. Sadece şimdi böyle bir taksonomiye tabi tuttu ki zihnimiz daha iyi anlasın diye. Bunları söylediğimiz için buraları da geçiyorum. Evet, bundan sonra Tevbe Vadisi'ne gireceğiz Allah nasip ederse. Sonra vadilerden vadilere dolaşacağız. Teşekkür ediyoruz.
Heyecanla bekliyoruz hocam.
Evet, Allah'a emanet olun.
Görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.